Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Çok memnun oldum sizinle tanıştığıma.
Ben de, ben de.
Uzun zamandır böyle bilinçli bir veliyle ilk kez karşılaşıyorum.
Ay, biz sadece çocuklarımıza layık olmaya çalışıyoruz.
Baba?
Haydi. Ne yapıyorsunuz siz? Ne oldu? Attılar mı bunu okuldan? Ha?
Hallettik.
Ben ne dedim sana? Atmazlar ya, atamazlar. İşleri güçleri biliyor. Lan sen de biraz dikkatli ol lan. Hey, sarı kafa. Hey, madem bana ihtiyaç kalmadı ben gidiyorum o zaman. Hadi bakalım görüşürüz.
Ablacığım boş ver, ne güzel hallettik işte ya, gel. Oh.
Hadi Filiz.
Rahmet.
Rahmet hadi.
Helva malzemesi getirdim, mutfağa bıraktım.
Hı.
Benim helvam o. Kavurun da yiyelim o zaman.
Ne kadar acelecisin ya. Peki bir şey soracağım sana. Soruyorum ben sadece. Mesela bizim burada hiç normal bir günümüz geçmeyecek mi? Hı?
Nasıl?
Ben böyle kalp krizine yaklaşmadan bir günüm geçmeyecek mi? Ya merak ediyorum, soruyorum.
Yani sen de adamına söylüyorsun yani.
Hiç.
Çok beklersin yani.
Fikri abi seni hazırlamamız lazım.
Nasıl hazırlamak?
Adamlar gelince içeri geçmeyecekler mi? Gelince de görmek istemeyecekler mi Fikri abi? Hazırlamamız lazım işte.
Helva yemeyecek miyiz?
Ne kadar meraklısın kendi helvanı yemeye ya.
Fikri abi hadi, hadi hazırlayalım seni, hadi.
Hadi bakalım.
Hangi odada öleceksin?
Şu yaptıklarımıza bak ya. Ama ver şunu Allah'ını seversen ya.
Aman bıçak var elinde.
Ya bunu dizi gibi, film gibi düşün. Adam rol yapıyor.
Ben vallahi babamı hiçbir şekilde düşünemiyorum bu halde. Kusura bakmayın.
O keskin değil değil mi?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunun böyle yapıldığına eminiz değil mi?
Eminiz tabii. Aa, mis gibi oldu baksana.
Ah. Kavurdunuz mu? Ha, kokusu gelmiyor. Helva ya. Yiyeceğiz ha.
Konuşma, yiyeceğiz helva, tamam.
Oldun mu?
<laughs> Oldun.
Efsane oldun Fikri abi.
Bak şimdi.
Ha, bu. Bunu bozmuyorsun, tamam mı? Ağlayın deyince ağla. Güzel, bu.
Alo. Tülay, geliyor bak bu herifler ha. Durma sen de orada. Tamam hadi çık git sen. Ne yapıyorlarsa yapsınlar bırak.
Ya tamam işim bitsin geleceğim.
Güzel. 1, 2, 3 deyince aynı anda.
Tamam durmam burada. Hadi hadi aşkım.
1, 2.
Hadi öpüyorum. Hadi sağ ol. Geliyorlar. Ha? Adamlar geliyor vallahi.
Ay geliyorlar.
Tamam gelsinler.
Tülay sen eve gitsene ya. Başını belaya sokma sen de hadi.
Ay saçmalama, ben seni böyle acılı bir günde tek başına bırakır mıyım?
Ağladık.
Aha. Tamam panik yok. Ay geldiler.
Gördüler.
Ağla bakayım. Ağla.
Ay çocuklardan etkilendim.
Tamam devam. Devam. Devam.
Hadi ağlayın bakayım.
Devam.
Evet bu. Bozmak yok, tamam mı?
Buyurun.
Fikri'yi görmeye geldik.
Babam. Ay ne istiyorsunuz? Kızın babası ölmüş. Ne istiyorsunuz ya?
Harbi mi?
Ay evet. Ah.
Abla. Abla kim bunlar ya?
Babamın arkadaşları.
Ay.
Ne zaman vefat etti rahmetli?
Dün gece abi.
Bu sabah.
Dün gece öldü.
Sabaha karşı.
Ay.
Sabaha karşı öldü abi ben.
Ay.
Üzüntüden ne dediğimi bilmiyorum ya. İlk defa babam öldü yemin ediyorum yani.
Cenaze içeride mi?
Evde abi içeride böyle yatıyor yemin ediyorum ya.
O zaman rahmetliyi son bir kez görsek. Malum çok severdik kendisini.
Tabii tabii buyurun. Buyurun tabii.
Babam. Yok geç abi geç geç. Buyurun buyurun.
Başınız sağ olsun.
Allah razı olsun abi.
Başınız sağ olsun.
Üzülme canım. Bugünler de geçer. Biz neler gördük. Ay.
Dağ gibi babam gitti ya.
Mustafa abi, ben çok kötü oldum. Hadi biz gidelim artık.
Dur be Hüseyin, bir patronu arayayım ya.
Alo. Abi biz şu an Fikri'nin evindeyiz de. Bu Fikri ölmüş. Kalp krizi diyorlar. Vallahi çoluk çocuk perişan burada. Herkes ağlıyor. Biz de gördük abi cenazeyi. Allah günah yazmasın. Ha istiyorsan bir parmağını kesip getireyim sana ispat bakımından. Tamam abi. Tekrar başınız sağ olsun.
Bir helvasını verseydim rahmetli. Ne var? Susun be.
Baba, gittiler. Baba. Baba kalksana, gittiler. Abla. Babam kıpırdamıyor.
Baba.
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 Baba. Baba.
Baba.
Baba.
Baba. Baba.
Baba.
Baba.
Ay tamam ya. Fikri abi kıpırdamasın diye uyku hapı verdim, merak etmeyin.
Ya niye söylemiyorsun? Aa, fenalık geçiriyor.
Ay ne bileyim ben.
Rahmet şu babamın çenesini falan çöz, bıçağı da al. Sen değil, abin. Hadi. Alo.
Alo Filiz, ne haber?
İyiyim, sen?
İyi, hadi hazırlan. Seni kahvaltıya götüreceğim.
Ya bugün gerçekten çok zor Barış, kahvaltı falan.
Kız gitsene.
Bir saniye Barış. Ya nasıl gideyim ya? Babam içeride baygın, çocuklar travma geçiriyor.
Ya ben kalırım Fikri abiyle. Çocuklar da biraz hava almış olur. Ya Kiraz nasıl etkilendi durumdan görmedin mi? Hadi.
Barış ben çocukları bırakamıyorum yine. İstersen başka bir zaman.
Tamam o zaman çocukları da hazırlıyorsun. 5 dakika gelip alıyorum sizi.
Ama...
Hadi 5 dakikaya oradayım. Bay bay.
Çok sağ ol Tülay abla ya.
Ay ne demek canım? Alt tarafı el birliğiyle babanı öldürdük yani. Ay, şeytan kulağına kurşun. Bana bak, o 3-4 saat daha uyur ha.
Ya alışık o ya. Bir şey olmaz ona.
Tamam canım, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Lan ben niye bu kadar uyumuşum ya?
Allah! Baba ne yapıyorsun ya? Hortlak gibi çıktın karşıma.
Babanım oğlum işte. Ne yaşıyorum oğlum ben? Saat kaç oldu saat?
12'ye geliyor.
Hani ben o kadar saat nasıl uyudum lan?
Hah, yaşayan ölülerin dönüşü. Ya sen niye geldin?
Tahsilat için oğlum.
Ne tahsilatı?
Yahu sahte nikah mı?
Tamam tamam arkadaş.
Niye bağırıyorsun ya? Bir hafta beleş birasını anlaşmadık mı oğlum? Bana bak. Vallahi şuraya çıkarım yayarım bütün mahalleye. Nikahta memur da sahteydi derim ha. Yok lan yok sen de ben Tülay'ın anasının telefonu vardı. Ben de birinden telefonu alıp şimdi ararım ha.
Ya tamam abicim ya sen ne kadar çirkinleşmeye müsait bir adamsın ya. Allah Allah tamam vereceğiz dedik.
Durdun kabahat. Hadi git getir bir ama. Zaten senin Tülay bana uyku ilacı vermiş sersem gibiyim.
Ya iyi de sen niye çıktın niye? Bu herifler deli gibi seni arıyor. Allah Allah hortlak gibi geziyorsun ortalıkta.
Bir şey olmaz gitmişler oğlum onlar. Ama iyi kekledik adamları ha. Neredeyse ben bile inanacaktım nalları diktiğime. Ama öldük diye beleş birayı kaçırır mıyım lan ben? Enayi miyim? Hadi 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 oğlum git getir bakalım.
Arkadaş bu şimdi komaya girene kadar içer.
Sonra sana sonra sana mendili akşam nasıl kahvede nasıl bir olmuyor lan hayret bir şey ya. Kahve dilinde bira bitmemeli. Ben yer miyim lan bu numaraları? Ha, yer miyim lan? Bana derler benim adım... Ne lan benim adım? Oh! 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 Ya hayret ya. Ay.
Kalk lan.
Kalk. Oh. Ne oluyor? Ay.
Ne yaptın Fikri?
Sıçtık lan biz.
Öteki taraftan izne mi geldin? Ne oldu ha?
Yani bir şey değil mi? Siz şimdi olayı yanlış anlamışsınız ha.
Ya sen nasıl bir psikopatsın? İnsan kendi cenazesini kaldırır mı? Ulan çeneni bağlatmışsın. Bir de kadavra gibi yatmışsın ha. Az daha inanıyorduk.
Ya işte çok çalıştık. Yani inandırıcı olsun diye.
Ne yapacağız Fikri biz seninle? Nasıl alacağız bu parayı?
Abi bir tane daha vurayım mı buna?
Dur oğlum, insan ol bir dur lan.
Çare yok. Öldüreceğiz seni. Sen alışkınsın. Bir de bize öl.
Ya ne demek o ya abi? Ölüm öl. İnsan para için öldürülür mü ya? Siz merak etmeyin. Ben ne yapar eder? İstanbul'u altını üstüne getirir. Bulurum o parayı ya. Siz merak etmeyin. Benim de kendime göre bazı tanıdıklarım var, muhitim var. Siz hiç merak etmeyin. Vallahi billahi ben alırım. Allah musaf çarpsın ki bulurum lan. Vallahi.
Nereden bulacaksın? Bulursun. Bağla lan bunun ağzını.
Ne ağız bağlaması çok abart. Ne bu filmlerdeki gibi de. Abi.
Yarın patron gelince bakarız icabına.
Ya. Ay amına koyayım siksin. Hadi. Merhaba. Lan siz benimle baş edebilir misiniz lan? Benim adım Fikri Elimoğlu lan. Siz kimle dans ettiğinizi biliyor musunuz lan? Siz kimle dans ettiğinizi sanıyorsunuz lan?
Bunu buraya koy böyle.
Çak. Verin sana. Aa, baba?
Nasılsınız çocuklar? Filiz evde mi?
Yo.
Oh. Tamam, biz şimdi İsmet'le gidiyoruz. Gel bakalım.
Nereye ya?
Ne? Biraz dışarı çıkacağız. Filiz'in de haberi var zaten. Onunla biz şimdi hayvanat bahçesine gideceğiz.
Ya biz de gelelim.
Yok yok, bugün İsmet'le gideyim, yarın sizle gideriz.
Ya biz de gelelim işte.
Ya tamam, yarın size götüreceğim diyorum. Söz, hadi hadi, araba bekliyor.
Ya bak söz mü ama?
Söz dedim, söz, kaç kere diyeceğim, araba bekliyor. Hadi ama ya, hadi.
Ya senin araban yok ki baba.
Ya senin araban yok ki. Sana ne, her şeyin hesabını vermek zorundayım. Arkadaşımdan ödünç aldım, Allah Allah.
Düt düt araba.
Düt düt araba, evet ya. Heh, ver bakalım kızım. Gel bakalım, gel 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 gel. Hoppa, ters giydik. Bir de öbür tarafa. Heh, bunu da giydik miydi? Gel buradan dönelim, bir de şuradan göstereyim şöyle. Ah. Hadi bakalım. Zıpla zıpla. Hoppa. Hadi bakalım. Kaçtık.
Hayvanat bahçesi. Bizi bir kere götürmedi. Sence götürecek mi?
Bilmiyorum ama inşallah götürür.
Ablam bize çok kızacak söyleyeyim.
Geç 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 şunları, geç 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 geç. Dur şurada. Bak, rekabetten kaçıyorlar. Bizi burada yalnız bırakıyorlar ama merak etme. Bütün para bizde olacak oğlum. Gel böyle, gel sen buraya otur, otur. Otur, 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 otur. Otur. Aferin sana. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ah. Aç hele. Al gel. Allah rızası için abi. Ulan Allah.
Bana.
Daha bir şey yok, bekleyelim bakalım.
Ay sen ne tatlı bir şeysin öyle.
Allah, çocuğun karnı aç ya. Allah razı olsun. Şş, oğlum lan bak bak şunlara bak lan şunlara.
Para.
Çok böyle. Allah rızası için abi. <laughs> Allah. Şş, çak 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 çak. Ah yavaştan, çok hızlı vuruyorsun ya. Biz niye daha önce başlamadık bu işe ya? Ha? Oho.
Amca
Allah rızası için sarı kafa. <laughs> Kırmızı yandı, kırmızı. Hoppa. Abi. Allah rızası için abi. Bu mu abi bu çocuk için? Abi. Abi Allah rızası için. Bak Sabi için. Allah razı olsun abi. Abi. Para be. Allah. Sağ olasın, sağ olasın. Abi. O ne be? Sarı kafa. Şu ablalara bir öpücük at bakalım. <laughs> Vallahi billahi sen artist olacaksın başımıza lan.
Ay kıyamam, şuna bak çok tatlı. Yazık ya, dünya tatlısı maşallah.
Ya babasına çekmiş işte.
Sakın kendin yeme, çocuğa bir şeyler al.
Abi olur mu öyle şey ya? Ben zaten emekliyim, çoluk çocuk işini yaşıyoruz ya biz. Hadi bakalım. Ha, Allah rızası için ya abi. Sağ olasın. Dediğim gibi oğlum, senin abin de ablan da hayır yok ama sen var ya sen benim için bir tanesine ya. Allah! Hadi oğlum hadi İsmet hadi. Lan Allah bırak lan. Tamam tamam korkma oğlum. İttirmeyin. Tamam. Tamam oğlum kafayı indir aşağıya doğru. Aferin benim oğlum. Aferin. Tamam korkma. Tamam. Oğlum tamam. Tamam tamam. Tamam oğlum çocuk korkuyor yapmayın ya. Tamam. Abi şaka yapıyorum gel sen. Gel tamam oğlum. Tamam. Tamam. Oh, tamam tamam. Şşş. Ya ama...
Bu ne lan? Dilencilikten kazandığın para bu mu?
Ya işin acemisiyim de. Yani, ama bana 2 gün verirseniz hamlar hamamlar alırım ben. İşin mantığını çözdüm ha vallahi.
Hüseyin çocuğa.
Vallahi yok çocuk mocuk yok oğlum. Çocuk ne lan?
Hüseyin al çocuğu.
Lan yavaş. Şş, tamam tamam oğlum. Tamam oğlum. Çocuk mu lan çocuk mu? Tamam oğlum tamam. Korkma sen sarı kafa. Birazdan gideceğiz tamam mı? Tamam. Oğlum. Çocuğu bırakın beni alın oğlum ne yaparsanız yapın.
Sana bir şey yapmanın hükmü yok Fikri. Ne ölüm para ediyor, ne dirin. Bırak çocuk biraz bizde kalsın da sen de git parayı toparla gel al çocuğunu. Bana bak Fikri. Bak sıkılmaya başladım. Siktir git topla parayı, gel al çocuğu.
Şu. Tamam oğlum. Oğlum sen merak etme tamam mı oğlum? Ben gideceğim gideceğim tamam mı? Tamam mı? Gideceğim ama dönüşüm olacak tamam.
Fikri, polise gitme demeye gerek yok.
Yok oğlum polis molis yok. Tamam.
Baba nereye?
Oğlum eve gidiyorum. Geleceğim. Parayı bulup geleceğim. Sakın ilişmeyin çocuğa tamam mı?
Anahtarı ver.
İşte sarı kafa sarı kafa merak etme tamam mı?
Hadi lan. Hadi lan.
Geliyorum ben seni eve. Hadi. Çocuğa çocuğa sen.
Oğlum ben ne yapacağım ya? Ben nereden bulacağım o kadar parayı ben? Çocuklara ne diyeceğim?
Abi biz bugün ne yaşadık ya?
Ne bileyim oğlum ya.
Fikret, Kiraz odanıza yatacaksınız. Hoş geldin Tülay.
Hoş bulduk canım.
Kızım. Ya ben böyle olmasını ister miydim? O benim oğlum. Allah benim belamı versin. Filiz, ne olur bir izin ver de göreyim sarı kafayı. Özür dilerim. Özür dilerim. Allah benim bin türlü belamı versin ya. Filiz. Filiz.
Filiz, çok özür dilerim. Çocukları bir daha asla yalnız bırakmayacağım.
Olsun tamam, hallettik, ne olacak?
Hadi görüşürüz.
Hadi. Hadi yatın, okulunuz var yarın.
Abla böyle günde okula mı gidilir ya?
Evet, böyle günde okula gidilir Hikmet. Hadi.
Şu sarı kafanın güzelliğine bak. Maşallah.
Şş. Uyanacak çocuk. Ses yap.
Bir öpeyim. Filiz. Bir şey diyeceğim ben. Bu akşam burada kalayım.
İyi geceler baba.
İyi geceler kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.